Evet, bir buçuk aylık eğitim bitti. Seni tanıyalım.
E, adım Buse. E, üniversite sınavına hazırlanıyorum Y K S. E, o yüzden hani paragraf eğitimi almak için de size başvurdum.
Evet, e, Buse. Hı hı. Evet Buse. Şimdi soru cevap şeklinde gideceğiz. Ben sana soracağım. Sen de e, sana eğitim ne kazandırdı bununla alakalı cevap vereceksin. Şimdi e, başlangıç kelime sayın, bitiş kelime sayın, başlangıç anlam oranı, bitiş anlam oranı nedir?
Hı hı. Hı. Evet, başlangıç kelime sayım yetmiş. Anlam oranım yüzde otuz beş. E, bitiş kelime sayım dokuz yüz otuz yedi. Anlam oranım yüzde yüz.
Evet, seni alkışlıyorum Buse.
Teşekkür ederim.
Yani on üç katına çıkmış durumdasın. Bir de e, yüzde yüz anlam oranı. Herkese söylediğim şeyi sana da söyleyeceğim. E, eğitim başladığında o yazılı soruları cevaplayamamıştın. Şimdi e, çok güzel bir şekilde cevapladın.
Evet, o onları yapamamıştım.
<laughs> Evet, hafızanda daha fazla kalıyor sanırım, değil mi?
<laughs> Bayağı kötü gitmişti.
Biraz bahseder misin bundan?
Evet. Evet, şöyle e, verdiğiniz eğitimde görsel hafızam çok hani fazlasıyla hani güçlendi. E, bu beni çok etkili oldu. Çünkü mesela gördüğüm yazıyı asla unutmuyorum. Bu da otomatikman aklıma geliyor ve hani altına hani bir kelimenin altını çizdiğim, hani çizince o da kalıyor aklımızda. Neydi onun adını unuttum.
Anahtar kelime. Anahtar kelime.
Anahtar kelime. Anahtar kelime çok işime yaradı gerçekten. Hani ben bunu sizden önce bilmiyordum.
<laughs>
Hani hocalarımız diyordu önemli kelimelerin altını çizin ama anahtar kelime <laughs> daha farklı oldu sanki.
Şimdi şöyle bir şey var Buse. Anahtar kelimeyi hızlı okuma eğitimi almadan, sen biraz sesini kısar mısın telefon? <laughs> Çok geliyor.
Evet.
Evet. Ee, hızlı okuma eğitimi almadan anahtar kelimeyi e, tam anlamıyla kavramak mümkün değil. Çünkü gözümüzü kaydırarak okuduğumuz zaman, gruplar halinde okuduğumuz zaman, e, daha kısa sürede okuduğumuz zaman tak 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 anahtar kelimeleri bulma şansımız oluyor. E, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kesinlikle öyle. Şöyle mesela bir paragrafı okuyordum. Yaklaşık üç dakikamı falan alıyordu. Yani böyle hani en babasından bir paragraf sorusu. üç dakikamı alıyordu ve bu gerçekten çok az.
Hı hı.
Şimdi en baba soru bana otuz saniye falan yani.
Evet, yüz paragraf kaç dakikada çözüyorsun?
<laughs> Yaklaşık yani ortalama söyleyeyim otuz sekiz dakika.
Evet. E, yüz paragrafta kaç yanlış çıkıyor?
Ee, altı yanlış. altı ile on arasında diyeyim. Hani çok zorlarsa.
Evet. Evet, çok zorlarsa on yanlış. Süper değil mi? Eskiden mesela eskiden mesela yüz soruluk bir denemede şey pardon kırk soruluk bir denemede T Y T denemesinde kaç yanlış yapardın?
on yanlış yapmadım.
Hadi otuzu paragraf. otuz paragrafta.
Ee, yani çok fazlaydı. Şöyle diyeyim. Yani mesela yirmi beş tane paragraf vardı. yirmi beş paragraftan zaten e, diyelim ki on tanesini doğru yaptım.
Hı hı.
Yanlışlarım doğrularımı götürüyordu. Yaklaşık iki üç tane doğru falan yapıyordum. <laughs>
<laughs> Yani evet, netlerin çok ciddi anlamda artmış durumda.
Ya şey, evet.
Ee, bunu tabii bunu tabii e, özellikle seni dinleyenler, Y K S'ye hazırlanan öğrenciler tabii ki inanmayacaklar.
Çok.
<laughs> Bu se- <laughs> sen de
Özel olarak konuşabilirler.
sen de evet, Instagram adını koyacağım senin. Ee, oradan seninle iletişim kurabilirler. Ee, ama sen de mesela bu eğitimi almadan önce böyle bir şey izlesen sen de inanmazdın diye düşünüyorum.
Ya evet, ben de inanmazdım. Hatta o yüzden, hatta sizden önce birkaç kişiyle konuştum ben. Hani bu eğitim alan kişilerle konuştum, mesajlaştım. Onlar kesinlikle faydası olduğunu söylediler.
Evet.
Hani mesela internetten falan da çok araştırdım. Hani bu eğitim işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Sonra karar verdim. Hani iki üç ay falan emin oldum net. Sonra sizi buldum ve siz şöyle karşıma çıktınız. İnternette hani reklamlarda, Instagram'da dolaşıyordum. Ve benim aklımda asla böyle bir şey yoktu. Sizi oradan gördüm. Hani şeylerinize de baktım, videolarınızı falan izledim. Hepsini izlemişimdir hatta. Sonra karar verdim. Kesinlikle dedim almalıyım çünkü paragrafı asla yapamıyorum. Hani tüm netlerim ondan gidiyor. Çünkü her şey yapıyorum ben. Dil bilgisini full çekiyorum dil bilgisinde. Ama paragraf sıkıntıydı ve şu an paragraf, yani TÜRKÇEYİ fulleyebiliyorum yaklaşık.
Oo, süper. Yani e, bildiğin hem süreden zaman kazanmış oldun hem de netlerin artmış oldu.
Evet yani şu, gerçekten öyle oldu.
Evet. Peki e, okuma bakımından yüz sayfayı kaç dakikada okuyorsun?
Üç sayfayı kırk dakikada okuyorum ortalama.
Evet.
Evet.
Eskiye oranla kitap okuma alışkanlığı bakımından ne değişti?
Şöyle ben her zaman kitap okuyordum ama şöyle okuduğumu pek, yani çok yavaş okuyordum ve hani sıkıcı geliyordu bir süre sonra kitap. Şu anda kısa sürede okuyunca hem böyle şey diyorum hani tamam şimdi hemen ikinci seriye geçmem gerekiyor, onu da hemen okuyayım bitsin falan, bu kafadayım artık, hızlı oluyor ve çok rahat anlıyorum. Kesinlikle çok iyi.
Bir oturuşta bir kitabı bitirebiliyor musun mesela?
Efendim?
Bir oturuşta bir kitap bitirdiğin oldu mu?
Evet.
Peki,
Zaten kitabı bitir, bitirmeden kalkmıyorum. <laughs>
peki e, yirmi bir günlük anlayarak okuma evresinde kaç kitap bitirdin?
Hmm, onda hiç saymadım ama çok fazla bitirdim.
<laughs> Mesela bundan önceki öğrencim yüz elli kitap demişti. Sen de ona yakın kitap bitirmişsin diye tahmin ediyorum.
Bitirmişimdir. Yani bitirmişimdir. Çünkü bir koli kitap var.
<laughs> Evet, bu eğitimi, e, alanlar aynı zamanda kitap okuma alışkanlığını da kazanmış oluyor. Bunu da, e, bahsetmiş olduk. Peki, e, T Y T paragraf haricinde tarih, coğrafya, diğer derslere katkı sağladı mı?
Evet, etkili oldu. Çünkü şöyle T Y T'de e, full paragraf şeklinde hani sorular ve anlayarak anlayarak okumaya bağlı. Hani yani bilgi bilsen de o, o paragraf anlamadığın sürece hiçbir işine yaramıyor.
Evet.
Kesinlikle işe yaradı.
Doğru. Matematikteki soru kökleri peki? Problemler mesela uzun.
Aa, problemlerim, problemlerimde hep sıkıntı vardı. Şu an problemlerim düzeldi. Yani şöyle, ben pek matematiğe girmiyorum zaten.
Süper.
Hani böyle gir, hani matematikte zaten problemleri yapıyorum sadece girsem de. E, onda da hepsini yapabiliyorum.
Süper.
Çoğunu.
Süper. Peki bu eğitimi, e, tavsiye eder misin? Neden?
Evet, kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü eğer bir şeyi başarmak istiyorsanız e, bunun için bir eğitime ihtiyacınız var. E, bu eğitimi de almak gerçekten zorundasınız. Çünkü ben günde kaç tane paragraf çözüyordum ve asla işe yaramadı. Çünkü anlamıyorsun, yani anlayamıyordum. Ve bu eğitimi aldıktan sonra gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Bazen şöyle sorular geliyor.
Evet.
Hocam her gün yirmi paragraf çözüyorum ama gelişmiyorum. Ben de şimdi, e, genelde şöyle sorular geliyor bana.
Efendim?
Her gün yirmi paragraf çözüyorum hocam. E, ama geliş, gelişemiyorum.
Evet. Evet, benim de öyleydi. Ben günde kırk tane paragraftan aşağı çözmüyordum ama hep aynıydı, yani hep aynı gidiyordu. Çünkü sadece çözüyorduk, yani saf saf sadece çözüyorduk, anlamıyorduk.
Çünkü teknik boyutu yoktu, değil mi?
Evet.
Aynen öyle.
Hani ben o YouTube'daki videoları falan da izliyordum ama hani anlamadığım sürece onlar da işe yaramıyordu.
Keşke işte o YouTube'daki göz egzersizleri olabilse. İşin bir de ikinci evredeki yirmi bir günlük egzersiz anlayarak okuma evresi var.
Evet.
Değil mi?
Evet. Evet.
Teknik anlamda. Güzel. Tebrik ederim Buse'cim. Ee, on üç kat geliştiren ben açıkçası son iki üç yıldan beri hatırlamıyorum.
Teşekkür ederim. <laughs>
Varsa da belki bir, bir tane ya da iki tane olmuştur. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim sizin sayenizde.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Ee, adresini bırakacağım. Seninle iletişim kurmak isteyenler ya da bununla alakalı bilgilendirmek isteyenlere artık sana zahmet bilgi verirsin.
Tamam, veririm.
Tamam.
Peki.
Peki.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.